Değerli arkadaşlar, muhterem ARK Metal mensupları. Bugün Görükle'deki asansör işimizi nihayete erdirmiş bulunmaktayız. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Güle güle günlerde, hayırlı günlerde kullansınlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kafenin iç mekanları tasarlanıyor. Ve burada müşteriye hitap ederken, yani şuradaki kasa bölümündeki müşteriye hitap ederken yahut da bir talepte bulunan müşterinin ihtiyacını tedarik ederken şurada hali hazırda ürünleri sevk etme, gönderme veya paketleme yeri ki bunların imalatı da aşağıda oluyor. Şöyle ki bizim yapmış olduğumuz şu asansör sistemi ile netleştikten sonra netleşti. Tezgahın içerisine gizlemiş olduğumuz bu asansör sistemi gördüğünüz gibi iki kattan oluşmakta. Bu asansör sistemini biz tasarımını yaptıktan sonra efendim buraya geldik. Montajını da imalatını da yaptık. Buradan aşağıya bakacak olursak aslında bütün iş aşağıda. Kaynaklı işimiz de bitti. Her şeyle işimiz bitti. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıdaki platformun kuyruk tarafını, motor bölümünü dizayn ettikten sonra burada da tabii bir merdivenimiz var. Şöyle. Bunun kurulumunu gerçekleştirdik. Belli başlı parçaları tabii atölyemizde tedarik edildi. İmalatı tamamlandı. Tabii her şeyden önce bu beton delindikten sonra da yanlarını çelik güçlendirme yaparak sac ile kapatıldı. Sonra betonla birleşti. Böyle borulu bir sistem üzerine inşa ettik. Kasmadan, takılmadan daha rahat vaziyette şu anda teslim edeceğiz. Gereken boya işlerini yaptıracaklar. Kapakları takılacak buradaki dolabın. Daha sonra kullanıma hazır. Gerekli temizlik ve tadilatları bittikten sonra kullanacaklar. Allah hayırlı eylesin. Biz de tabii yorulduk. Yorulmadan, emek vermeden, biliyorsunuz alın teri dökmeden hiçbir şey elde edilmiyor. Biz de gerekeni yaptık çok şükür elhamdülillah. Yunus Emre kolay gelsin.
Eyvallah.
Hayırlı işlerin olsun. Takımları topluyorsun bakıyorum.
İşimiz bitti abi.
Elhamdülillah bitti evet. Gördüğünüz gibi Calaskal sistemi halatlı motor kullandık. Bu halatlı motorun gördüğünüz gibi böyle mekanizmaları burada. Şurada da bir makaramız var ileride. Bir tane de burada var.
Şöyle göstereyim. İçerisine yerleştirmiş olduğumuz kabinde aşağı yukarı hareket etmekte. Evet. Hoşça kalın.